Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Herkese merhaba. Bugün sizlere manuel terapiden bahsedeceğim. Manuel terapi, kayropraksi, osteopati hepsi de aslında aynı anlama gelmektedir. Özellikle birebir elle yapılan tedavi anlamına gelmektedir. Manuel terapi yapılacağı zaman öncelikle hasta bir hekim tarafından detaylı bir şekilde değerlendirilir. Yapılacak olan manuel tedavinin o hasta için uygun olup olmadığı ve daha da önemlisi o hastaya zarar verip vermeyeceği açısından detaylı olarak değerlendirilir. Manuel terapi özellikle bel ağrılarında, boyun ağrılarında, sırt ağrılarında, özellikle geçmeyen inatçı baş ağrılarında kullanılabilir. Yine diz, dirsek ağrılarında, kireçlenme durumlarında, tendonların ve yumuşak dokuların zedelenmesi durumunda kontrol altında uygulanabilir. Hasta ilk değerlendirmeden sonra seanslar halinde planlaması yapılır. Genelde haftada bir uygulama şeklinde yapılır. Toplamda 6 ile 10 seans arası uygulanmaktadır. Tedavinin takibi sürecinde eğer hastada tekrar ağrı oluşursa yine hekim tarafından değerlendirmeli ve tedavi programı tekrar yine baştan oluşturulmalıdır. Sadece manuel terapi uygulamaları değil, aynı zamanda iyi bir egzersiz programıyla hasta süreç içerisinde desteklenmelidir. Örneğin uzun süredir var olan boyun bel ağrısı ve bunun sonucunda yaşadığınız hareket kısıtlılığı, güçlüğü var ise manuel terapi uygulamalarından fayda görebilirsiniz. Eğer bu manuel terapi uygulamaları konunun uzmanı olmayan, ehli olmayan kişiler tarafından yapılırsa hastalara zarar verebilir. Sıkça gördüğümüz bel çekme, boyun kütletme gibi programlar hastanın sinirine zarar verip uzun dönemde kalıcı hasara yol açabilir. Kısaca özetlemek gerekirse manuel terapi uygulamaları bel, boyun, sırt gibi omurga ağrılarında, kalça, diz, dirsek gibi eklem ağrılarında sıkça kullanılmaktadır. Uzman bir hekim değerlendirdikten sonra yapılan uygulamalar hasta açısından oldukça etkili olup işinin uzmanı olmayan kişiler tarafından yapıldığında hastaya zarar verici etkileri olmaktadır. Herkese kas eklem ağrılarından uzak, mutlu ve sağlıklı günler dilerim.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.